Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere timeline yani zaman çizelgesi mantığını anlatacağım. Zaman çizelgesi Flash programının temel taşıdır. Ee, oluşturduğumuz animasyonlarla ilgili her şey burada bulunur. Resimler, e, kodlar, e, çizdiğimiz görseller, efektler hepsi timeline'da bulunur ve timeline'dan kontrol edilir ve yürütülür. E, timeline e, layer'lar ve frame'lerden oluşur. E, layer'lar, e, layer bir ve frame'ler ilk projeyi açtığımızda karşımıza gelir. E, frame'leri altı yüz tane olarak görünüyor burada. Bu istediğimiz kadar, yani projede kullanacağımız şekilde artar. Yani istediğimiz kadar kullanabiliriz. Bunların hepsini kullanacağız diye bir şey yok. E, layer mantığı ise e, bir projede birden fazla layer'da çalışabiliriz. Arka planda olsun, birbirinin üzerine resim gelmemesi için e, layer'ları kullanabiliriz. Şimdi bunları silelim. E, burada frame'ler, her bir frame bir saniye anlamına gelmemektedir. E, çünkü buradaki frame'ler e, fotoğraf karesi mantığıyla çalışır. E, buradaki her bir frame birer fotoğraf karesi olarak düşünebiliriz. Buraya çizdiğimiz şey bir fotoğraf karesi, bir fotoğraftan kesit olarak alınabiliriz. E, bu frame'lerde e, geçiş hızı vardır. Modify menüsünden e, Document seçeneğini tıklayarak e, buradan frame rate, yani frame'ler arasındaki geçiş hızını ayarlayabiliriz. Buradaki frame rate yirmi dört. Yani yirmi dört e, saniyede yirmi dört frame atlayacak gibi düşünebilirsiniz. Yani burada bununla, bununla demek istediği e, bir saniyede birinci frame'den yirmi dördüncü frame'e gelecek. İkinci saniyede ise yirmi dördüncü frame'den kırk sekizinci frame'e gelecek. Bu şekilde devam eder. E, timeline'da bazen detay çalışmak da gerekebilir. Detay çalışmak için de bağlam menüsünden e, Tiny, Small, Normal, Medium, Large, Preview, Preview in Context menülerinden yararlanabiliriz. Ee, burada bunlar teker teker Tiny e, detay gerektirmeyen, yani birden fazla, yani bayağı bir bayağı fazla bir frame'lerle çalışacağımız zaman kullanırız. Hani frame'lerin hepsini görmek için e, kullanabiliriz. E, aynı şekilde small e, biraz daha kullanışlı, yani daha fazla frame görmemizi sağlar. Normal, e, normal ilk açılışta ekrana gelen zaten yani standart kullanım şeklidir. E, medium da aynı şekilde. Large ise daha detay çalışmalarda kullanılabilir. E, preview ile Preview in Context ise e, burada çizim üzerinde göstermek isteyeyim sizlere. E, burada çizersek herhangi bir şey ekrana, sahneye e, large, e, preview'e tıklayarak ön izleme almış oluruz. Yani e, bir fotoğraf karesinde olan e, çizimin hepsini e, burada göre, görebilirsiniz. E, preview in Context'te ise e, Yaptığımız sahnenin hangi bölümünde bulunduğunu daha detaylı bir şekilde gösterir bizlere. Bu şekilde.